David Lungo, CEO Infront Motor Racing.
Fantastik Afyonkarahisar'da sizlerle beraber.
Bildiği gibi geçtiğimiz aylarda bu alanda 1. Afyonkarahisar Uluslararası Blok Mermer Fuarı huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bugün bir kez daha dünya sahnesine çıkıyor. Afyonkarahisar festivaller şehri olma yollarından çocuklarımız için eğitici etkinliklere kadar dop dolu birimize ve en önemlisi bu şehri var eden kıymetli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum.
Lazım fırtınada çünkü padon devrilme durumu var. Çok kalabalığız.
İki sporcumuz motosiklet gösterisi yapıyorlar. Sesimizin ulaştığı Türkiye'de hem de Avrupa Akrobasi Şampiyonası'nda mücadele etti yıllar boyunca sevgili Barış. Şimdi burada Afyonkarahisar'da bütün sene hünerlerini bize Beyazıtlar Beyazıt.
Barış'la beraber fotoğraf çekilelim.
There.
85 sürenler de buraya geliyor.
We will walk to the 85.
Bir saniye, Mesut, bir saniye durur musun? Evet.
Keyifli. Üç kız kardeş.
Açılış davetine hoş geldiniz. Ülkemizin kadim şehri Afyonkarahisar'da camia olarak bulunmaktan dolayı çok mutluyuz. Umarım bugün yarışçılarımızın size heyecanlı sahneler sergileyeceği, bunun sonrasında
Motorsport fan in Turkey. On behalf of Infront, it's a great pleasure to be here this year again in Turkey for the MXGP of Turkey. Always a great pleasure to be back here in Afyon. I would have a special thank to the organizer and the Turkish Federation. We did a fantastic job again to host us here.
Herkese iyi günler. Buraya geldiğiniz için çok
It's glad to be back here with this fantastic atmosphere. The venue is perfect. We are ready. As David said before, we have the best motocross riders here for you.
Tanıtımı, Afyon'umuzun tanıtımı, Türkiye'nin spor turizmi imkanlarının tanıtımı bakımından çok önemli bir organizasyon.
Kıymetli konuklar, sevgili hemşerilerim ve geleceğimizin teminatı kıymetli gençler. Bugün Afyonkarahisar olarak bir kez daha tarihe tanıklık ediyoruz. Zaferle anılan bu topraklarda bugün başka bir gururun, başka bir heyecanın şahidi oluyoruz. Dünyanın en büyük spor organizasyonlarından biri olan MXGP, Türkiye Dünya Motocross Şampiyonası ve NG Afyon Motofest için bir aradayız. Bugün burada sadece bir spor organizasyonu başlatmıyoruz. Bugün Afyonkarahisar sporda
Bu çok büyük vizyonun, 10 yıl önce başlayan bu tarihi vizyonun yeniden Afyonkarahisar'da vücut bulması ve bu motocross şampiyonasının tekrar 300 milyon euronun üzerindeki bir reklam bedeli.
Ulusal organizasyona ev sahibi yapan Afyonkarahisarlı olmanın gururunu yaşıyorum. İnşallah bu organizasyon ilimize, ülkemize hayırlar getirsin. Tüm dünyaya da buradan örnek olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Ben de hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Evet, yağmur geliyor, inşallah güzel bir eğlence olur sizler için gençler. Ben yalnız bir teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle bu sahayı bize tahsis eden önceki dönem Maliye Bakanımız Naci Ağbal.
Kıymetli Afyonkarahisarlı hemşehrilerimiz, sevgili gençler. Zafer'in başkentine, gastronomi şehri Afyonkarahisar'a hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gastronomi şehri Afyonkarahisar'ı aynı zamanda sporun şehri, sporun merkezi haline getirmek istiyoruz. Bu önemli organizasyonda.
Milli sporcularımız da gelsin.
Family photos.
Milli sporcularımıza.